İranlı Naci Şerifi Zindaşti ismi ilk olarak yirmi dört Eylül iki bin yedide Büyükçekmece'de düzenlenen operasyonda yetmiş beş kilo eroinle yakalanıp tutuklanmasıyla gündeme geldi. Zindaşti aynı yıl Zekeriya Öz'e bir ifade verdi ve bu ifade sonrasında gizli tanık olmak şartıyla serbest bırakıldı. iki bin on dört yılında Büyükçekmece'de lüks bir cip iki kişi tarafından çapraz ateşe tutuldu. Saldırıda Zindaşti'nin kızı Arzu Şerif Zindaşti ve şoförü Devrim Öztunç hayatını kaybetti. Saldırı sonrasında Zindaşti, İstanbul Emniyetine bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü'nde "hedef bendim" diye ifade verdi. Saldırının bir uyuşturucu hesaplaşması olduğu, Zindaşti'nin Yunanistan'da bir rakibini ihbar ederek yakalatmasının intikamı olduğu söylendi. Zindaşti'nin kızının öldürülmesinin ardından yirmi iki Aralık iki bin on dörtte Hacı Osman Sezen ve Turgay Akar Küçükçekmece'de bir restoranda öldürüldü. İddiaya göre Zindaşti, kızının tetikçisi olduğunu belirlediği iki ismi infaz ettirmişti. Ancak daha sonra hedefin yanlış olduğunu öğrenmişti. Kızının katilinin peşini bırakmayan Zindaşti, iddiaya göre tetikçinin Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Birleşik Arap Emirlikleri olduğunu tespit etti. Ve Dubai'de infaz talimatı verdi. Cinayet sonrasında bir alele polisinin şüphelinin izine ulaşmak üzere olduğunu fark eden Zindaşti, infaz talimatı verdiği adamını da Panama'da öldürttü. Cinayetler bitmek bilmedi. Avukat Kutbedin Kaya geçtiğimiz yıl Yeşilköy'de bir restoranda infaz edildi. Kaya, İranlı Naci Şerifi Zindaşti'nin kızının uyuşturucu hesaplaşmasında öldürülmesiyle ilgili Bakırköy on ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada, azmettirici olmakla suçlanan Orhan Ünal'ın avukatlığını yapıyordu. Tüm bu suçlardan ötürü uzun süredir aranan Zindaşti bir süre önce İstanbul polisi tarafından yakalandı. Ve bundan sonrası tam bir skandal. Zindaşti, yakalanmasının ardından kısa bir tutukluluğun sonrasında İstanbul beşinci Sulh Ceza Hakimi C Ö tarafından aniden tahliye edildi. Tahliyenin ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı derhal tahliyeye itiraz edip tutuklama kararı çıkarttırdıysa da Zindaşti kayıplara karıştı.